Evet, işi büyüttük arkadaşlar. Yani işi hızlandırdık. Daha doğrusu. Hemen şunu şöyle şuraya koyalım. Daha sonracıma seni şöyle alalım. Seni de hemen şöyle ayağımın altına koyalım. Nasıl? Nasıl abi? İşi de çok hızlandırdık. Hatta biz bunu belki şeye de çıkartacağız. Bir de üçe. Üçe bir de çıkartmayı ya da düşünüyorum. Aa, şu sese bak. Hızlı üretim. Daha çok mutfak olursa aslında bize daha çok daha iyi olur. Başka odun kalmadı be. O kadar hızlı şey yaptık ki. Vay vay be. Demek ki o iki tane işte giriyormuş. Süper, tamam. Evet. Biz var ya buna şimdi biz direkt bunu şeye çıkarttık işe. İşte çok güzel olacak var ya. Tamam. Oh be. Hepsi bitti. İşim kolaylaştı. Allah. Dur.
Tamam. Oo. Tamam, süper abi oldu. Süper işi. İşimiz süperleştirildi. Süperleştirildi. Oğlum ha bak harbiden çok hızlı oldu bu. Hani video başlattım. Saat 2 2 2 nokta buçukta bitti. İş bitti.
Şu işe bak. Her neyse biz hemen şu şeyi yapalım. Kümesi. İlk önce şeyden başlayacağız. Küçük kümesten. Hop koyduk. Hop bir hop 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 hop. İlk önce kümesimizi yapacağız arkadaşlar. Sonra var ya şu ağaçları şöyle büyüteceğiz. Ta şöyle şuradan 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 bir tane şey yapacağım ben, yer yapacağım. Onun için buraya baya bir şey getirelim biz kalas. Lan ben aslında hiç satın almasam da olurdu ama neyse satın aldık. Yapacak bir şey yok. Hileli olarak para yükledim. Bunun hepsini düşürecek miyim? Lan niye isim alamıyorum? Ha, aldım hele şükür. Ben de diyorum Allah acaba bu niye üstünü almıyor? Şöyle şunları koyalım. Vallahi işim bu sefer kolaylaştı. Roket gibi yaptık vallahi. Vallahi roket gibi yaptık ya. Oh. Şöyle güzelce de şey de açıldı. Hava açıldı. Hava da açıldı. Eskiden şurada bir tane sera vardı. Şurada bir tane şey vardı. Depo. Burada da ise bir tane ahır vardı. Ama o ahırda da o kadar çok fazla şey vardı ki hayvan size anlatamam. Vur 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 bitmiyor. Bitmiyor. Cidden bitmedi. En sonunda şöyle bir şey yaptım. Tüm 4 tane ineği şeye koydum şeyde. Kamyoneti hepsini indirdik. İndirdik, işimiz kolaylaştı. Biz hemen şöyle tavan arası yıkılmadı. Yıkılmayacaktı şimdi çünkü işimiz var. Şöyle bir şey yapalım.
Benim mouse. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız biliyor musunuz? Şöyle bir şey yapacağız. Mouse, mouse. Heh. Bir saniye. Şöyle bir şey yapacağız o zaman biz. Oğlum o ne? Ay şu var ya kiti. Aklım gitti. Ben zannettim o şey domuz ya da geyik. Ama var ya bir de yerde şeyi nasıl da aklım gitti bir anda. Oldu. Oluyor abi, oluyor. Dur, büyüt. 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 Niye böyle iş yapamıyor? Şöyle yapacağız o zaman. Ne? Çiftlik dışı mı? Şöyle. Şöyle bir tık daha büyük de yapabilirim. Bence yavaş yavaş keselim. Şöyle. Ben niye yerdeyim? Ben niye bastım? Heh. D'ye basmışım. Bir dur lan. Lan biz bir tane daha şey ekleyeceğiz ama. Bir tane daha büyük kümes ekleyeceğiz. Ona da yer kalsın. Dur o zaman bir saniye. Biz onu nasıl yapacağız? Şöyle.
Dur bir saniye o zaman. O zaman biz şöyle bir şey yapacağız. Burada kümes varsa şu tamam, burayı biz bir yıkalım. Tamam mı? Şöyle yıktık. Ve buraya bir tane kümes. Büyük kümes yani. Büyük tavuk kümesi. Acaba diyorum ki yani daha büyüğü var bir tane. 100 oha. 100 kalas ne? Neyse biz en iyisi şunu yapalım. Ya da bunu. Bence biz hayır, bence var ya biz şimdi biz bunu yapalım. En iyisi bu çünkü. Şöyle bir şey olsun. Benim de görmem gerekiyor. Tamam, koy bunu. Daha sonra buraya bir tane şey koyalım. Çit koyalım. Hop, tadan yerine oturdu. Şöyle. Bir bakayım tavuk. Tavuk. Bir saniye ya. Şunu biz o zaman dur. Bir saniye. O zaman biz şunu şöyle bir şey yapacağız. Ki yapacağız zaten. Şöyle. Bir tane oldu. Olacak. Tavuk bir civciv olmasa.
Aha. Yaptık. Bakalım aralık hiç yok. Aralık var mı? Hiç yok. Tamam. Evet, işimiz tamamlanmıştır. İşimiz tamamlanmıştır. Seni bir şey yapacağız. E, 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 E verelim hemen. E yapıp veriyoruz. E, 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 E. Yaptım. Kapı. H, kapı. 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 Dur o zaman şunu yık. Yık bir. Yık bir bakalım. Kapı. Seni şöyle bir şey yapacağız. Ne o? Aynen eski mantığı şey yapacağız. Bir bakayım. Tamam. Tamamlanmıştır. Tamam. Tek tek şu şey kaldı. 25 tane kaldı. 50 tane kaldı. Dur dur. Bir tane dur o zaman biz arabayı hemen şöyle şuraya çekelim. Arabayı. Dön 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 dön. Yavaş. Dur, nasıl geleceğiz? Daha tavuk. Daha şeyler duruyor tavuklar. Dur o zaman da iyi. Vallahi işim zor. Yani ne şey alaka? Bu ne alaka? Bu nereden çıktı? Dur. 25 tane kalas. Deprem oluyor. Abi deprem oldu bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Hoşçakalın, hoşçakalın. Bay bay.